Şimdi Aleyhisselatü Vesselam bu rahibin, bu bilginin sözüne gülüyor ya. Dolayısıyla e, bu bilginin söylediği şeylerin doğru olduğuna delil getiriliyor. Aleyhisselatü Vesselam'ın gülmesi, tasdiklemesi demektir yani. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam gülüyor, adam Kur'an'ın söylediğini söylüyor. Yani Kur'an'ın haber verdiğini verdiği için Aleyhisselatü Vesselam da buna gülüyor. Şimdi burada Muhammed Salih Hüseyin'in anlattığı bir şey var. Ee, kural diyelim veya örneklendirdiği bir mevzu var. Aleyhisselatü Vesselam böyle Yahudilerden doğru bir şey geldiği zaman ve benzeri e, durumlarda hoşlanıyor. Bundan e, memnun oluyor. Çünkü e, kendisi açısından değil, kendisinde hiçbir şek ve şüphe yok. Ama Yahudiler olsun, bazı şüphe ehli kimseler için beyinatlar, yani birçok taraftan ve yönden gelen açıklamalar, ispatlar Aleyhisselatü Vesselam'ı sevindiriyor. Ne gibi biliyor musunuz? Burada anlatmış, çok güzel bir örnek vermiş. Usame ile Usame bin Zeyd, onun babası Zeyd İbni Harise radıyallahu anhuma, bunlar baba oğullar. Birisi e, biraz daha fazla siyah, Usame bin Zeyd. Yani oğul siyah. Ondan sonra Zeyd de biraz e, şey böyle açık renkli, biraz daha beyaz. Onun için insanlar hakkında bu bunun oğlu mudur değil midir diye tereddüt ediyorlar. İleri geri konuşuyorlar. Oysa ki Aleyhisselatü Vesselam bundan şüphe etmiyor. Usame onun oğlu. Ama Mücevviz adında iz sürücü geldiği zaman bu hadisi okudunuz. Bu hadisi Müslim'de okudunuz. Mücevviz adındaki iz sürücü geliyor. Bu baba ve oğul yatmışlar. <coughs> Tamam mı? Kafaları gözükmüyor. Başları, yüzleri gözükmüyor. Ayakları gözüküyor. Mücevviz ise, iz sürücü ise kimin kimden olduğunu bilen ehil kimse. O onlar ayaklarından görünce diyor ki bu ayaklar birbirindendir diyor. Subhanallah. Yani bunlar bunlar nesep yönüyle birbirindendir, baba oğuldur diyor. Aleyhisselatü Vesselam bir seviniyor buna. Ayşe validemizin yanına geliyor. Ey Ayşe, gördün mü? Mücevviz geldi ve şöyle şöyle söyledi. Bunlar birbirindendir dedi diyor. Subhanallah. Aleyhisselatü Vesselam neden seviniyor? Şüphesini mi gideriyor? Haşa ve kella. Asla. Ama ne yapıyor? Başka bir yönden, insanların kabul edeceği cihetten, birilerinin inanacağı cihetten bir açıklama, beyinat geldiği için seviniyor. Yoksa kendisinde bir sıkıntı yok.
Evet. Onun için bu gibi şeylerde e, <clears throat> Aleyhisselatü Vesselam'ın gülmesi, e, onaylaması onun bu işi kabul ettiğine delalet ediyor. Başka açılardan da az önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi olayın desteklendiğini gösteriyor. Delil, başka delillerle.